Bir şey soracağım size. Türkiye'nin bu araba meselesi vardı. Ne oldu? Araba meselemiz bizim. Togg. Çıktı mı? Çıkacak değil mi? Çıkaramaz diyorlar ama değil mi?
Bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları bir araya geldi. Otomobil üretiyoruz dediler. Nerede?
Almanya 1926 Mercedes. Türkiye 1925 Şapka Kanunu. Almanya 1929 BMW kuruluşu. Türkiye 1928 anayasadan İslam ibaresi kaldırıldı. Almanya 1931 Porsche'un kuruluşu. Türkiye 1928 Harf İnkılabı. 1932 ezan yasaklandı. Ezan, Allahu Ekber diyerek başlayan ezan. Arabi olan ezan ezan. Diğerleri ezan olmadığı için ezan yasaklanmıştır. Almanya 1932 Audi'nin kuruluşu. Türkiye 1934 Kılık Kıyafet Kanunu. Almanya 1937 Volkswagen'in kurdu. Türkiye 1934 Ayasofya kapatıldı. Vay niye doğalgaz öyleymiş, vay niye böyleymiş. Ne zaman haklı olursunuz? Ne zaman? Ne zaman ki biz doğalgazı dışarıdan almıyor oluruz. Türkiye'de üretilen bir şey olur da yokluğu olur, pahalılığı olur, tamam. Bu başka bir şey. Hem dışarıdan alacağız, hem elimizde bununla ilgili başka bir imkan olmayacak. Hem devlet bunu sübvanse edecek, hem de ondan sonra utanın. Marketlerin sahipleri arka tarafta bir lobi kuracaklar. 5 tane 3 harfli cin gibi market birleşecekler, Türk milletine kumpas kuracaklar. Bakın ben bir şey söyleyeceğim size. Bir yerde bomba patladığı zaman vay bu bombalar patlıyor deyip ölen insanların videosunu yayınlamayın ve bunun üzerinden de hiç kimse siyaset yapmasın diye bir genel şuur vardır. Batı'da da var bu. Türkiye'de de bunu yaymaya çalışanlarından bir tanesiyim. Neden? Çok basit. Bomba patladıktan sonra eğer kalkar televizyonda bombalar aynı FETÖ'cüler gibi. Bunu bana İstanbul Terörle Mücadele Şube Müdürü, daha sonra İl Emniyet Müdürü oldu Mustafa Çalışkan söylemişti.
Ocak ayında Türkiye'de patlayan bombalar bize zaten bir darbenin geleceğini düşündürttü demişti bana. Ben o zaman mesela ondan almıştım o perspektif. Ben onu kaçırmıştım. Sultanahmet patlamasını falan hatırlıyorsunuz hepiniz. O bomba patladıktan sonra sen vaveylacılık yaparsan eğer o bombayı patlatanların devamı olmuş olursun sen. O işin terör finansman ve faaliyet tarafını yapmış olur. Sen de terörün medya tarafındaki görevini yapmış olursun. Aynen şimdiki gibi. Ekonomik bir terör var. O ona giriyor, o ona gazı kesiyor falan vesaire, bizim alışımız pahalanıyor. Kısıtlanıyor konu. Sonra televizyona çıkıyorsun. Utanın falan.